Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerden sonra afetzedelerin yaralarını sarılması için yürütülen çalışmalara bir destek de Kübalı doktorlardan geldi. 12 Şubat'ta Kahramanmaraş'a gelen 32 kişilik sağlık ekibi, Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi ve Yörük Selim Polikliniği ile Elbistan'ın Büyük Yapalak Mahallesi'ndeki sağlık ocağında görevlendirildi. Kübalı doktorlar, tercüman aracılığıyla muayene ettikleri hastaların sağlığına kavuşması için fedakarca görev yapıyor.
No, no le gusta.
Halk ağrı kesici, baş ağrısı oluyor, başı ağrı oluyor başında.
Es así que también surge la necesidad.
Elbistan'daki Büyük Yapalak Köyü'nde bir ihtiyaç, tıbbi atensiyon ihtiyacı olduğunu öğrendik. Ve bir psikolog, bir epidemiolog, 3 hekim ve 3 hemşireden oluşan bir halk sağlığı ekibi oluşturduk. Ve bir çevirmen eşliğinde bölgede çalışmak üzere buraya kendilerini gönderdik. Böyle bir durumda yardımcı olabilmek bizim için gerçekten bir kendimizi gerçekleştirme adına bile ve profesyonel anlamda da çok önemli, çok değerli. Burada Küba tıbbının hümanist yaklaşımı, hümanist tavrı ortaya çıkıyor, hümanist özelliği ortaya çıkıyor. Ve burada aynı zamanda Küba sağlık çalışanlarının yardımsever ve hümanist tarafı ve dayanışmacı tarafı ortaya çıkıyor. Ve burada böyle zor bir durumda yardımcı olabilmek bizim için hem ekip olarak hem de kişisel anlamda onur verici, gurur verici.